Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey ilahi bir nizamla ayarlanmıştır. Kaderdir. Neden mi? Öğretmen eşi bir beyefendi yirmi üç Nisan pazar günü evde diye balkonuna cam balkon yaptıracak. Ustalarla konuşuyor. Anlıyor ki yarın ustalar gelmeyecek. İnegöl'e bahçesi var. Bahçeye gidecek ama pek de gidesi yok. Balkon, cam balkon için gelmeyecekleri için ustalara sinirli. Oraya git, İnegöl'e gitmesi için arabaya ihtiyacı var ama eşi de okula gidecek. yirmi üç Nisan kutlamaları var. Eşine soruyor. Eşi diyor ki yarın bana araba lazım değil yani. Bu da gideyim mi gitmeyeyim mi ama içinde hep e, bir ses. İnegöl git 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 diye bir ses var. Diyor ki ben diyor giderken bari diyor babamı da götüreyim bir hava alsın. Babasını arıyor. Babasına diyor ki baba sen de gel hem sana bir değişiklik olur bir hava alırsın diyor. Babası da diyor olur neden olmasın diyor. Alıyor babasını da sabah çıkıyor yola İnegöl'e bahçesine gidiyor. Bahçesinde gidiyor işte ekme biçme işi. Babası bıçak çıkarıyor cebinde diyor ki bunu yeni bileyledim al otu motu bir şeyi kesersin iyi olur diye. Bahçede kullanırsın diyor. Alıyor babasından cebine koyuyor. Orada çalışırken bir bakıyor ki bir bağırma sesi geliyor. Bir adam kaçıyor önden, arkasından bir kadın bağırıyor. Zekeriya, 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 dur dur. O kadının arkasına bir kadın daha çıkıyor bağırıyor. İlerliyorlar. Babasıyla dönüp bakıyorlar ne oldu acaba bir, bir sorun mu var ne var diyor. Biraz daha daha çığlıklar. Bu sefer kadınlar bağırıyor imdat Allah rızası için yardım edin Allah rızası için yardım edin. Adam babasıyla koşuyor ama hayatında hiç koşmadığı bir şekilde koşuyor. Bir de bakıyor ki elektrik direğine adam ipi asmış, kendini asmış. Kadınlar da kendi gücüyle işte ayaklarını tutuyor, adamı çıkarmaya çalışıyorlar ama çıkaramıyorlar nafile. Adam bakıyor, düşünüyor ne yapayım, çok da düşünecek vakti de yok, direğe çıkıyor ve babasının verdiği bıçağı alıyor, ipi kesiyor. Ee, düşüyor adam kadınların üstüne. O kadınların biri ablası, biri de kız kardeşiymiş gencin.
Yere düşüyorlar. Ağzında gencin köpük, nefessiz duruyor orada. Eyvah, kurtaramadım adam diyor. Dert yanıyor kendine. Biraz sonra bir öksürük sesiyle adam nefes almaya başlıyor. Ve o kadar mutlu oluyor ki sevinç şeyleriyle gözyaşları, kurtardım diye mutlu oluyor. E, ambulansı arıyorlar. Ambulans geliyor, götürüyor. E, işte ifadeydi şeydi, akşama kadar sürüyor. Çok yoruluyorlar ama e, kurtarmanın verdiği sevinci onların yorgunluğunu alıyor. Burada kader işte dediğimiz bu. Hiçbir şey tesadüf değildir. E, o adamların cam balkon yapmaya gelmemesi bir tesadüf değildir. Babasının bıçağı bilenlemesi tesadüf değildi. Yani eşinin arabayı götürmemesi tesadüf değildi. Çünkü o çocuğun ömrü vardı. Daha ölüm vakti gelmemişti ve o çocuğun hayata devam etmesi için Allah bu bunları bir araya getirdi. Bu ilahi düzeni ayarladı. Bu her şeyi Allahu Teala ayarladı. Kader. Eğer ki cam balkon yapmaya gelmiş olsalardı o adam tarlaya gitmeyecekti, bahçeye gitmeyecekti ve o çocuğun hayatını kurtaramayacaktı. Bunlar hepsi hepsi Allah'ın düzenidir. Allah'ın planıdır. Kaderdir.